terapinin insanın hayatının ilerlemesine engel olduğunu düşündüğüm, gözlemlediğim bir nokta var ve bunun çok konuşulduğunu da görmedim. Eğer konuşulduğunu düşünüyorsanız, biliyorsanız buna dair bir şeyler lütfen paylaşın. Terapi her zaman her koşulda iyi gelir ve her zaman ilerletir zannedebiliyoruz ve her şeyi terapi sürecindeki her şeyi bir danışan olarak kendimizle alakalı görebiliyoruz. Oysa ben bir terapist olarak e, terapiye giden kişileri bu konuda uyarmak ya da en azından bu konuyla ilgili görüşümü paylaşmak istiyorum. Özellikle uzun süre devam edilen terapilerde terapi böyle bir patinaj çeker gibi sürekli olduğu yerde kalabiliyor ve aynı şeyler, aynı döngüler devam edebiliyor. Terapistin kendisi de bu noktada belki zaman zaman çaresizliğe düşebiliyor çünkü elindeki araçlarla başka türlü bakma. Başka türlü değerlendirmek gibi bir şeylerden yoksun kalabiliyor. Bu birincisi. İkincisi de çok yakınlıktan dolayı aslında çok uzun süre görülüyorsa yani bu belki 4 sene 5 sene gibi süreler bana kalırsa bunlar çok uzun süreler. Ee, ve zaten hani o ekoller uzun süreli çalışan ekollerin zaten çoğunlukla psikodinamiğin özellikle psikanalizin yani bir problem çözme bir problem çözme vaadi. Şunu hallederiz, çıkarız, gideriz gibi böyle terapi hedefleri olmayan ekoller. E, EMDR öyle değil, çözüm odaklı terapi öyle değil, bilişsel davranışlı terapi öyle değil. E, şema terapi nispeten yine öyle değil. Daha bir çerçevesi olan ve daha kısa süreli nispeten daha kısa süreli diyebileceğimiz terapi ekolleri. E, tabii ki bunlar çok çok farklı e, ekollerde e, olabiliyor. Uzun süreli devam edilen terapilerde. Ama... Benim gördüğüm şey dediğim gibi çok uzun sürdüğünde terapist tarafında böyle bir şey olabiliyor ama danışan tarafındaysa danışan terapiye ve terapiste yaslanmaya başlayabiliyor. Bu gerçekten çok fazla şekilde gözlemlediğim, fark ettiğim bir şey. Şimdi şöyle bir şey var ya biz hepimiz yetişkin insanlarız. Hayatımızda belli noktalarda zorlandığımız için destek ve profesyonel desteğe ihtiyacımız olduğu için terapiye gidiyoruz. Ve bu terapi de öğrendiğimiz araçları kullanarak yani elimizde olmayan araçları geliştireceğiz ki o araçları alacağız ki terapiden belki başa çıkma mekanizmaları geliştireceğiz. Belki bazı beceriler geliştireceğiz ve onları alıp günlük hayatımızda normalde kullanabileceğimiz ama yani elimizde olmadığı için kullanmadığımız alanlara adapte edeceğiz ve hayatımızı terapiye gitmeden öncekine göre çok daha problemlerimizi belki ya da özellikle spesifik problemlerimizi çözebilir hale geleceğiz. Ve bunun sonunda da amaç ne? Bunun sonunda da aslında terapiye ihtiyaç kalmaması. Terapiste ihtiyaç kalmaması gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Bu çok da popüler olan bir bakış açısı değil ve birçok insanın terapi sonsuza kadar devam edilmeli, terapi sonsuza kadar insanın hayatında olmalı gibi bir bakış açısı olduğunu biliyorum. Buna katılmıyorum. Hele aralıksız ömrünün sonuna kadar da aralıksız çok uzun süreler devam edilen terapilerin e, dediğim gibi bir noktadan sonra sıkıştığını ve terapiye gidilmediği noktada belki alınabilecek faydadan bile e, daha fazla daha az fayda sağlayabileceğini bu az önce saydığım sebeplerden dolayı düşünüyorum. Bence insanlar o kadar uzun süreler terapiye gitmemeli. Benim terapiye bakış açımı Uymayan bir şey bu. Birincisi zaten terapi ve terapist benim hayatımda sonsuza kadar var olacaksa ve terapi ve terapist olmadan ben yaşayamayacaksam bu beni terapiye ve terapiste bağımlı hale getirmiyor mu? Bir bağımlılık oluşmuyor mu? Bağımlılık zaten birçok bağımlılıktan kurtulmak için biz terapiye gitmiyor muyuz? Bu birinci sorum. İkinci sorum da Terapi olmadığı durumlar vardı ya terapilerin olmadığı hayatlar vardı yani terapi çok daha yeni bir şey bu şu demek değil hani evet önceden yoktu da e, şimdi çok faydalı bir şey bu bizim hani uzun süre gitmemize niye engel olsun ki gibi bakış açısı olabilir evet doğru bununla beraber benim demek istediğim şey doğasına aykırı zaten bu bir insan oluşun bir başka bir insana üzerine para vererek sürekli gideyim ve neden? E çünkü benim bakamadığım bakış açısını bana her dakika verebilir. Bu bir bağımlılık. Benim her dakika yeni bir bakış açısına mı ihtiyacım var? Bütün ömrüm boyunca hep neden daha fazla bakış açısı, daha fazla? Bu bir yandan da bazı patolojilerinde içinde gördüğümüz bir şey değil mi? Nedir o? Belki hani bir entelektüelize etme durumu, duyguları, insanın kendini. Dolayısıyla kendisiyle ayrışma ve kendisine neredeyse bir proje gibi bakma gibi yerlere gitmiyor mu? Ben sürekli kendimi hep daha iyi bir versiyonum daha iyi bir versiyonum daha çok geliştireceğim eksik bu ben eksiğim bakış açısı ben eksiğim ve sürekli bir terapist aracılığıyla e, düzeltilmem gerekiyor gibi bir bakış açısı Oysa dediğim gibi benim oradaki becerileri alıp kendi hayatımda kullanabiliyor olmam gerekiyor ama bu şu demek değil bir kere bir sürede gittim bir sene iki sene üç sene gittim terapiye bıraktım bir daha asla gitmemeliyim. Bir daha gidersem terapiye bağımlı olacağım. Demekte de değil bu. Tabii ki ihtiyacım olduğunda zaman zaman gidebilirim. Tabii ki e, hayatımın farklı evrelerinde farklı türde danışmanlıklara ihtiyaç duyabilirim. Bu çok anlaşılır. Benim bahsettiğim seviye biz kesinlikle bir kere terapiye başlamalıyız. Terapisti bırakırsak da başka bir terapiste gitmeliyiz ve herkes bütün ömrü boyunca terapiye gitmelidir. ...bakış açısına e, benim söylediklerim, bu söylediklerim. Yoksa tabii ki zaman zaman istediğimizde e, terapiye gitmeliyiz. Bu danışanın terapiye ve terapiste yaslanma konusuysa... ...kendi yani bir insani bir yerden baktığımızda çok insani görüyorum bunu. Çok doğal, e, iyi bir yer, güvende hissettiriyor. Güvendiğim bir terapist var ve bugüne kadar belki de bulamadığım e, alanlarda bulduğum bir yer orası. Bugüne kadar sahip olmadığım bir ilişki belki. Dolayısıyla farkında olmadan oraya yaslanmam çok olası. Bu bir alışkanlık gelişmek geliştirmesi sebebiyle. Terapist içinde, danışan içinde dediğim gibi böyle uzun süre devam edildiğinde bir alışkanlık geliştiriliyor ve bu terapist içinde bu hale geliyor. Neden? Çünkü terapist de bir insan. Yani hangi türde terapist olursa olsun, terapistin de bir insan olduğunu ve 4 sene gelen, 4 senedir gelen bir danışanla Üç haftadır gelen, bir senedir gelen, yani bir senedir yine belki bir fark yaratır da hani üç aydır gelen bir danışanla aynı ilişkiyi, aynı dinamiği ya da en azından o alışma ve kendini ifade etme biçiminin aynı olması mümkün değil tabii ki. Ha bu yine bir doğal bir süreç bir yandan da insan olduğumuz için 3 aydır hem tanıştığım ya da yeni bağ kurmaya çalıştığım biriyle tabii ki 4 senedir bağ kurduğum birisi farklı olacaktır. Ama burada bir bir rahatlama, bir esneme olduğunu da düşünüyorum bir yandan. Konforu. Yani rahatlama derken bir konforu e, oluyor. Ve bu yüzden de bir alışkanlık haline gelebiliyor ve bir patinaj haline gelebiliyor. Burada söylemek istediğim şey terapistlerin e, bunu su, tırnak içinde su istimal etmesi, terapistlerin bunu bilerek yapması, terapistlerin kötü terapistler olması gibi bir şey değil. Tamamen insani olarak bakıyorum. Çünkü bazen birçok şeyi idealize edebiliyoruz ve gerçek dışı bir yere koyabiliyoruz ya. Hayır, terapi günün sonunda insan insana kurulan bir ilişkidir. Bu kadar. Dolayısıyla insan insana do olan ilişkilerde doğabilecek problemler tabii ki terapi ilişkilerinde de doğabiliyor. Hiçbir şekilde doğmadığını iddia edemeyiz diye düşünüyorum. Ya da doğa yani bu durumların çok istisna olduğunu da düşünemeyiz bence. Çok insan insana olan... İlişkilerde doğan problemlerin terapilerde çok nadir e, yaşandığını düşünmek çok bilmiyorum iyi iyi, e, iyi niyetli bir bakış açısı herhalde. Yani çok daha optimist diyeyim iyi niyetli derken. O yüzden e, ben birazcık konuyu terapistlerle ilgili de böyle bir tarafı olabileceğini söyledikten sonra konuyu birazcık daha danışan kısmına getirmek istiyorum. Şimdi şöyle ki hepimiz bize bir şeyler öğreten, bazı beceriler katmamıza yardımcı olan insanlar ve süreçler içerisinde bulunabiliyoruz ve şunu da biliyoruz ki hem ebeveynler hem de bize bir şeyler öğreten insanlar bize bir şeyler kattıktan sonra hayatlarımızdan ufak ufak çekilmeliler ki biz kendi başımıza da o becerileri icra edebilelim edebileceğimizi görelim. Mesela bir çocuğa bisiklet öğretirken bisikleti öğreten kişi o tutarak onunla ona eşlik ederek gider ama bir noktada ufak ufak o bisikleti bırakması gerekir. Bisikletteki kişinin düşme ihtimalini de göze alarak biraz birazcık ellerini çekmesi gerekir ki onun üzerinden o kişi tek başına sürebilsin ve öğrenebilsin. Öteki türlü ne olur? Öteki türlü hiçbir zaman öğrenemez. Evet bisiklet kullanır ama bisikleti öğreten kişi olmadan kullanamaz. O yüzden de hiçbir şekilde öğrenmemiş olur. Eğer bu kişi öğreten kişi hiçbir zaman onu bırakmazsa aslında iyilik yapmıyordur bisikleti öğrenen kişiye ve öğrenmeye çalışan kişi de e, öğretene yaslanırsa sürekli bisiklet sürerken hiçbir şekilde öğrenemez çünkü yaslandığı kişi destek oluyor gibi görünürken aslında onun öğrenmesine engel oluyordur. Ya da kendisi yaslanırken iyiyim ya bana destek oluyor konforluyum gibi hissediyordur. Ama aslında kendi hayatında olabilecek başka bir süreçteki ilerlemeden mahrum kalıyordur. O yüzden bu noktada sorumluluğun bir yandan da terapiste olduğunu düşünüyorum ben. Bunu fark ettiğinde yani bu yaslanmaları gördüğünde bunu terapi gündeme haline getirmeli ve bunu terapide konuşmalılar. Bu sürecin ilerlemesi için neler yapabileceklerine dair konuşmalılar. Böyle bir durum var mı yok mu? Karşılıklı kontrol etmeliler. Ve ellerini de birazcık dediğim gibi ebeveynler de öyle çocukların hayatından ben ona destek oluyorum ben ona yardımcı oluyorum ay o şimdi kendisi yapamaz diyerek çocuklarının üzerinden ellerini çekmeyen ebeveynler var ve sorduğunuzda e ben onu çok sevdiğim için yardımcı olmak için yapıyorum diyorlar oysa çocuklarının gelişimine engel oluyorlar o noktada bırakmayı bilmek gerekiyor ve bırakabilmediğimizde aslında her iki taraf için de gelişimin önünde bir engel olduğunu hatırlamak gerekiyor terapi ile ilgili kısmında şöyle bir şöyle bir süreç yaşanabiliyor ya ben iyiyim güvendeyim seviyorum aramızda çok iyi o kadar fazla mesaj alıyorum ki bununla ilgili ya terapistimi seviyorum yardımcı da olmaya çalışıyor, iyi de bir terapist ama hep aynı şeyler oluyor ben de ne yapacağımı bilmiyorum çünkü çok iyi bir terapist olduğunu düşünüyorum bugüne kadar da bana çok yardımı dokundu ama yani gitmiyor yani bir faydası olmuyor. Ben belki bir şeyleri okuyarak daha fazla öğreniyorum. Hatta işte podcast dinleyerek daha fazla farkına varıyorum bir şeyleri. Ne yapmam gerekiyor? Ben terapistimi mi bırakayım? Yeni terapi sürecine mi geçeyim? Böyle bir yerlerde misiniz? Buna benzer tecrübeleriniz var mı? Merak ediyorum. Uzun süredir terapiye gidiyor musunuz? Böyle şeyler oluyor mu? Yoksa yo ben gidiyorum çok uzun süredir ve hala çok iyi. Her şey çok hızlı devam ediyor mu? Diyorsunuz. Ee, tabii ki kimi insanlar çok çok daha uzun süreler ihtiyaç duyabilir, ama bu söylediğim noktaların çok önemli noktalar olduğunu ve fark edilmesi gerektiğini de düşünüyorum bir yandan. Ve benim kendi e, tecrübemi paylaşacak olursam, ben çeşitli sebeplerle terapiye uzun süreli devam ettiğim danışanlarımla ara verirsem, mesela onlar iki ay bir yere gittiler, bir şey oldu, iki ay üç ay yapamayacağız, ben bir yere gittim ara verdim ee, ya da bir e, tatil oldu bir şey oldu böyle birkaç aylık uzun süreler boyunca terapiye devam etmediğimizde ve sonra tekrar geldiklerinde yani gerçekten ifade edemeyeceğim kadar hepsime yani bütün danışanlarıma benzer süreç yaşanır. Ben bunu her yaptığımda mı bu, bu kesinti her olduğunda mı dönüşte gerçekten bir sıçrama görürüm. Gerçekten bir sıçrama görüyorum. Ben ne zaman ki uzun sürede devam eden danışanlarımla e, birkaç aylık aralar veriyorum ve sonrasında danışanlarımla tekrar sürece devam ediyoruz. O arada belki bizim bir senedir çalıştığımız konuyla ilgili inanılmaz bir gelişme oluyor. Şimdi bu, bu nasıl oluyor? İşte bence sebebi o. Bir kere sürekli yaslandıkları o şey aradan çıktıktan, o yastık aradan çıktıktan sonra insan şunu fark ediyor. Ben kendi ayaklarımın üzerindeyim. Bu benim hayatım ve benden başka bunu yapacak kimse yok. O zaman sorumluluğu elime alıyorum. Korkuyorum ama e bunu yapabileceğimi de biliyorum. Tek başımaysam bununla mücadele edebilirim diyerek bir adım atma gerçekleşiyor. Ve terapide de bazen hani bazı şeyler o kadar uzun süre konuşuluyor ki sanki konuşmak işi yapmakmış gibi hissettirilebiliyor, hissedebiliyor insan. Yani konuşuyorum yapacağım, edeceğim, hayallerim, hayallerim şunlar, bunlar. E Gerçek hayatta yapmama o kadar da alan kalmıyor çünkü zihnim aklım terapi süresi boyunca o kadar meşgul oluyor ki onunla konuşmak, ifade etmek, hayal etmek, onunla ilgili sorular sormak tatlı da bir yandan. Tatlı bir şey. Ben şimdi sizin hayallerinizle ilgili bir şey sorsam, anlatın desem, herkes hayalleriyle ilgili arzuları ile ilgili çok güzel şeyler anlatır. İşte şu ilişkim şöyle düzelsin, böyle şöyle olsun, İşte o böyle olsun, ben böyle olayım, işim böyle olsun. Şöyle sonra böyle olur, sonra böyle olur. Yani herkes konuşmak ister zaten bunu. Ya da bununla ilgili analizler, bunu ne yapmama engel oluyor, bu ne zaman oldu, niye oldu? Yani buralarda kaybolma riskimiz olabiliyor. Özellikle terapi sürecinde çerçeve iyi çizilmezse, bana kalırsa. O yüzden bu söylediklerimin hiçbirisi herkese tamamen uymayacaktır. Çünkü bir cümlenin içerisinde kullandığım kelimelere bakar mısınız? Hiçbirisi tamamen herkese yani zaten böyle bir genellemenin olduğu bir yerde zaten tabii ki hani herhangi bir genelleme zaten muhtemelen yanlıştır da işin içerisinde üç tane <laughs> çok genelleyici kelimenin olduğu bir yerde zaten tabii ki böyle olması söz konusu değil. Buralar benim konuşulmadığını gördüğüm ama çok fazla gözlemlediğim için de bile, bile bilebilecek insanların, öğrenen insanların çok fayda alınabileceğini düşündüğüm yerler. O yüzden özetlemek gerekirse şu, çok uzun süreli devam eden terapilerin bazen bazı durumlarda ilerlemeyi durdurabileceğini düşünüyorum. Terapinin ömür boyu devam edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Terapistin ve terapinin bir noktada işlevini tamamlayıp kişinin hayatından çıkması gerektiğini düşünüyorum. Uzun süreli devam eden terapilerde danışanların terapiye yaslandığını, ...kendini konforlu hissettiğini, nasıl olsa haftaya terapi var orada konuşurum dediğini... ...kendi hayatlarında çok fazla bu sebeple sorumluluk almadıklarını... ...hatta yaşadıkları durumları bile düşünmekten kaçındıklarını... ...çünkü gidip bir sonraki birkaç gün sonra terapide konuşacakları için... ...terapistin onlara bir şey vereceğine dair bir beklenti, bir alışkanlığı yarattığını... ...ve bu sebeple de aslında insanların hayatında bunun bir ilerleme değil bir durma hatta belki gerileme olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Eğer bu benimle tanıştığınız ilk bölümse ben yeni yıla kadar her gün bir bölüm paylaşıyorum. Bundan önce de paylaştıklarım var, sonra da paylaştıklarım var. Geriden geliyor olabilirsiniz. Bunu çok uzun süredir, çok uzun süre sonra izlemeye, dinlemeye başlamış olabilirsiniz bu bölümleri. Bu bölümlerde İstediğiniz zaman istediğiniz bölümden başlayabilirsiniz. Öyle bir e, sıralama yok. Sadece belki bunu neden yaptığımı 50 gün boyunca bunu yapıyorum çünkü ardarda arda. neden yaptığımı öğrenmek isterseniz Veda isimli bölümümü dinleyebilirsiniz. Bu benimle tanıştığınız ilk bölümse bundan önce bu bölümden hemen önce erkekler evlenmeden terapiye gitse ne olur e, isimli bir bölüm var. Orada da aslında terapiye dair bir şeyleri konuştum ilginizi çekebilir, onu da izlemek isteyebilirsiniz. Ee, beni zaten bilenler her sabah, sabah 6'da buluşuyoruz burada bu bölümlerde. Ve e, YouTube'dan izleyenlerin yorumlarını bekliyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böyle tecrübeleriniz var mı? Böyle tecrübeleriniz olduysa e, ne taraftan bakıyorsunuz? Bana katıldığınız, e, katılmadığınız yerler neresi? Yorumlarda buluşalım bir sonraki bölümde yani yarın sabah hem de 6'da görüşmek üzere.